Böyle Sprout oynuyorsun değil mi sen?
Benim Sprout'um yok ki.
Hayatı böyle bir olur. Düşer.
Maviler sensin.
Tamam abi, anladım.
Maviler sensin. Nasıl görünüyorum kral?
Bayağı zayıflamışsın.
Eyvallah cansın.
Ama karakter olarak.
Ne? Senin
Abi anamın ne suçu?
Ben yapacağım.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Kendi ellerinle ittiğin birisini gitti diye suçlayamazsın.
Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu niye yiyorsun?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Çıktı duman ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
beş yaşındayken hayat bir tık zor değil mi Ekrem?
Sen kaç yaşındasın Barış?
yirmi sekiz.
Самая надежная подруга с мотором Лада Приора.
Лада Приора.
Играю один на один против нуба. А ну, пф, затащила очередного нуба.
Vuruluyorum.
Ben de
Vuruluyorum.
Aa hırsız. Allah'ım hırsız düşer inmiş.
Fucking run away from me! Oh, hot, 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 hot. I don't believe it. Huh? I believe I can.
Let's play.
Mister Bat says hi. Look at me. Not from that angle. Hashtag winning. Are you serious? Oh my God. Take a chill pill. Time to update my blog. And I
Ben geldim.
Gelmeseydin.
Бездомная дворняга ездит в столовую в трамвае.
Ne kadar başın dik yürürsen yürü. Karakterinde şeref yoksa gökyüzü bile yüzüne tükürür.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Küçükken çok Şirinler izlerdim. Tanıtımın sonunda iyi biri olursan sen de Şirinleri görebilirsin derdi. Daha yeni büyüdük de anlıyoruz. Bu Gargamel Şirinleri nasıl görüyordu?
iki bin yirmi yılıydı. Koronavirüsü geldi. Aylarca evden çıkamadık bir görsen.
Gerçekten mi dede?
Tabii kızım, maskeler, kolonyalar, sokağa çıkma yasakları geldi. Çin'in nüfusu bir buçuk milyardı. Şimdi on bin.
Vay be.
Depremler, felaketler, bir görsen iki bin yirmi yılında başımıza neler geldi. <laughs> Ya dede amma sallıyorsun ha. La bir sus git içeriden Vay Çaklı mukamı getir. Kalk sen de arka sokakların bir milyonuncu bölümü başladı. Kalk.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect.
Mükemmel, mükemmel. İki saat sonra.
Bir öğretmene sordum. Aşk nedir diye. Bu dersi geçemedim dedi. Bir şoföre sordum. Abi aşk nedir diye. Bu yoldan geçemedim dedi. Bir doktora sordum. Aşk nedir diye. Bu hastalıkla karşılaşmadım dedi. İşte bir çocuğa sordum. Kardeşim aşk nedir diye. Karşılaş. Bir öğretmene sordum. Aşk nedir diye. Bu dersi geçemedim dedi. Bir şoföre sordum. Abi aşk nedir diye. Bu yoldan geçemedim dedi. Bir doktora sordum. Aşk nedir diye. Bu hastalıkla karşılaşmadım dedi. İşte bir çocuğa sordum. Kardeşim aşk nedir diye. Bu oyunu oynamadım dedi. En son gittim deliye sordum. Kardeşim aşk nedir dedim. Beni bu hale getiren dedi. Hayat acımasızdır kardeşim.
Gözlü söz söyleyebilir misiniz? Bakma bana öyle kırgın kırgın, sen de bana hastasın nenesi çılgın.
Bir öğretmene sordum. Aşk nedir diye. Bu dersi geçemedim dedi. Bir şoföre sordum. Abi aşk nedir diye. Bu yoldan geçemedim dedi. Bir doktora sordum. Aşk nedir diye. Bu hastalıkla karşılaşmadım dedi. İşte bir çocuğa sordum. Kardeşim aşk nedir diye. Bu oyunu oynamadım dedi. En son gittim deliye sordum. Kardeşim aşk nedir dedim. Beni bu hale getiren dedi. Hayat acımasızdır kardeşim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Minecraft diye bir oyun var. Onda domuz domuz öldürüp etini pişirip yiyorlar. Ben de öyle yapıyorum. E, onu yemek haram mı?
Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum? Hocam Osman'ı çizdim şaka olsun diye.
Smoke weed every day.
Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Götüm alev alev yanıyor.
Make you lose control. Music make you lose control.
Senin olur. Benimle dans.
Please, I'm not ready to die.
You're getting it.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
Free.
One shot.
Lan Johnny. Lan Johnny. Do you speak English?
Yes.
Ha, e, ben no speak English. Ha bu speak English. Okay.
Okay.
Okay, bend over.
What the hell is that?
No, God, please! No! El campeón!